Daha önce, etrafınızda insanlar varken bile yalnız hissettiniz mi? Sanki etrafınızdakiler sizi anlamıyor gibi. Ama ne olduğunu tam olarak bilemiyorsunuz. Bu yalnızlık, bazen size garip bir şekilde çekişme yaratabilir. Ama bu yalnızlık, seçilmişler için çok yaygın bir durumdur. Peki neden? Bugün, seçilmişlerin genellikle yalnızlıkla karşı karşıya kalmasının arkasındaki nedeni keşfedeceğiz ve bu yalnızlığın aslında kişisel büyüme yolunda nasıl güçlü bir anahtar olabileceğini konuşacağız. Hepimiz bir noktada, başkaları tarafından tam olarak anlaşılmadığımızı hissettik. Bu, çoğumuzun yaşadığı bir duygudur. Ancak bu durumu gerçekten anlamak zor olabilir. Yalnız hissetmek, çoğu zaman içsel bir savaşın başlangıcıdır. Birçok insan, yalnız kaldığında zayıf hissettiğini düşünür. Ancak bu yalnızlık, aslında sizi daha güçlü kılabilir ve gerçekten kim olduğunuzu anlamanızı sağlayabilir. Bu videoda, yalnızlığınızın size nasıl bir güç verebileceğini göstereceğiz. Bu yolculuğu birlikte keşfedeceğiz. Seçilmiş olmak, daha büyük bir amaca hizmet etmek anlamına gelir. Diğerlerinden farklı bir misyona sahip olan bu bireyler, dünyaya katkı sağlamak için seçilmişlerdir. Ancak onları özel kılan şey, varlıklarının derinliğidir. Bu derinlik, genellikle kalabalıklardan uzaklaşmalarına neden olur. Seçilmişler, sıradan hayatlardan daha fazlasını ararlar ve bu onları çoğu zaman yalnız bırakır. Seçilmişlerin hissettikleri yalnızlık, aslında bir farkın sonucu olarak ortaya çıkar. Diğerlerinin yaptığı şeyler, onlara yüzeysel veya boş görünebilir. Bu, topluluğun içinde olup da dışarıda hissetmenin getirdiği bir yalnızlık türüdür. Başkaları eğlenirken veya rahatlayırken, seçilmişler daha büyük bir sorumluluk hissederler. Bu, onları yalnızlaştırabilir ve onların bir tür içsel yolculuğa çıkmalarına neden olabilir. Peki, seçilmişler neden başkalarından bu kadar uzakta hissederler? Bunun cevabı, içinde taşıdıkları güçte yatmaktadır. İçsel potansiyel, bazen dış dünyaya açıklanamayacak kadar büyüktür ve bu, diğer insanların onları anlamalarını zorlaştırabilir. Seçilmişlerin hissettikleri bu mesafe, aslında bir ayrıcalık olabilir. Çünkü onların yolculuğu, çoğu zaman daha derin bir farkındalık gerektirir. Bu içsel güç, seçilmişlerin yaşamlarına yön verir. Fakat bu güç, bazen başkalarının gözünden saklanır. Diğerleri, bu derinliği görmekte zorlanabilir ve bu da seçilmişlerin yalnızlıklarını pekiştirebilir. Ancak unutulmamalıdır ki, bu yalnızlık, içsel bir keşfin başlangıcıdır ve kişisel büyümenin en önemli aşamalarından biridir. Sonuç olarak, seçilmiş olmak, dünyadan farklı olmayı gerektirir. Bu, bazen yalnızlık ve izolasyon hissine yol açabilir.
Ancak aslında bu yalnızlık, içsel bir yolculuk başlatır. Seçilmişler, yalnızlıkları sayesinde kim olduklarını ve bu dünyaya ne katacaklarını daha iyi keşfederler. Yalnızlık, seçilmişler için bir yük değil, bir fırsattır. Bu, derin bir içsel keşif yapmak için gerekli bir durumdur. Seçilmişler için yalnızlık, dış dünya ile olan tüm bağlantılardan uzaklaşarak kendi içlerine dönme zamanıdır. Bu, bir tür arınma sürecidir ve içsel benliğinizi anlamanızı sağlar. Yalnızken, kendinizle yüzleşir ve hayatın daha derin anlamlarını keşfetmeye başlarsınız. Kendinizle kaldığınızda, dışsal uyarıcılardan uzaklaşarak kendi sesinizi daha net duyarsınız. Bu sessizlik, ruhunuzun derinliklerine inmenizi sağlar. Düşüncelerinizin berraklaştığı, kalbinizle ve zihninizle daha uyumlu hale geldiğiniz bir zaman dilimi yaratır. Bazen kalabalıklar içinde kaybolduğumuzda, kendimize neyi ifade etmek istediğimizi bile unuturuz. Ancak yalnızlık, kendinizi keşfetmeniz için en önemli araçtır. Sadece sessizliğin içinde, en gerçek ve net düşünceler ortaya çıkar. Hiçbir dış etken, içsel sesinizi engelleyemez. Yalnızlık anlarında, hayatınızdaki en önemli sorulara yanıtlar bulabilirsiniz. Düşünceleriniz, dış dünyanın karmaşasından sıyrılarak doğru yolu bulur. Ve bu, çoğu zaman sizi doğru olanı yapmak için harekete geçirir. Belki de bir zamanlar kalabalıkların içinde kaybolmuş hissediyorsunuz. Eğer öyleyseniz, bu yalnızlık hissi sizin bir seçilmiş olmanızla ilgili olabilir. İçsel bir keşif yapmak, derin bir sorumluluk ve güçlü bir yönetime ihtiyaç duyar. Toplumun size sunduğu basit düşüncelerden öteye geçmek için kendinizi anlamanız gerekmektedir. Yalnızlık, işte tam bu noktada, sizi gerçek potansiyelinize ulaşmak için şekillendirecek bir fırsattır. Eğer kalabalıkların içinde kaybolmuşsanız ve dünya size yüzeysel geliyor gibi hissediyorsanız, belki de ruhunuz derin bir şeyler arıyordur. Bu, yalnızlıkla baş başa kalmanın, seçilmişlerin yaşadığı bir durum olduğunu unutmayın. Kendinizi keşfetmek ve gerçek gücünüzü bulmak için yalnızlığa ihtiyacınız olabilir. Etrafınızdaki insanlar, bazen nedensiz bir şekilde korku hissedebilirler. Bunun farkında mısınız? Çevrenizdeki kişiler, sizi rahatsız edici bir şekilde terk edebilirler. Ama bu sizin kasıtlı olarak yaptığınız bir şey değildir. Bu, sizin taşıdığınız benzersiz gücün bir yansımasıdır. İnsanlar, sizin içinizdeki potansiyeli fark ederler. Hatta bu potansiyel, çoğu zaman onların duygusal dünyalarını etkileyebilir. Korkularının kaynağını tam olarak bilemeseler de, bir şey onları geri itebilir. Bu, seçilmişlerin enerji alanının bir etkisidir. Varlığınız, güçlü ve manyetik bir çekim yaratır. Bu, bazen etrafınızdakiler için korkutucu olabilir.
Başkaları, sizin sadece varlığınızla bile, bilinçli olarak neyi temsil ettiğinizi hissedebilirler. Ancak bu, onların sizi tanımadığı ve sizin gücünüzü tam olarak anlamadığı bir durumdur. Çoğu insan, bilinçli olarak bu enerjiyi anlamaz. Ancak onlardan bir şeyler uyandırır. Peki, neden insanlar bazen yanınızda rahatsız olurlar? Belki de gerçek neden, sizin enerjinizin onlara yaptığı etkidir. Çoğu zaman, insanlar kendilerine yansıyan gücü korkutucu bulurlar. Çünkü bu güç onları kendi potansiyelleriyle yüzleştirir. Bu nedenle, seçilmişler yalnızca içsel güçlerinden değil, aynı zamanda başkaları üzerinde bıraktıkları etkiden de farklıdırlar. Bir seçilmişin varlığı, etrafındakileri derinden etkileyebilir. Bu etkiler, bazen başkalarının sizi kabul etmelerini zorlaştırabilir. Ancak, unutmayın ki bu güç, sadece sizin değil, çevrenizdekilerin de büyümesine olanak tanır. Bazen, insanlar bu etkiyi hemen anlamasa da, içsel bir değişim başlatmış olurlar. Ve işte bu, sizin için daha büyük bir amacın göstergesidir. Sonuç olarak, etrafınızdaki insanların korkuları, aslında sizin taşıdığınız güçle doğrudan ilgilidir. Bu, sizin doğal enerjinizin dış dünyaya yansımasıdır. Bunu anlamak, kendinizi daha güçlü hissetmenize yardımcı olabilir. Kalabalıktan uzaklaştığınızda, kendinizi geliştirmek için gereken zaman ve alana sahip olursunuz. Seçilmişler için bu, büyüme sürecinin temel bir parçasıdır. Yalnızlık, kişisel gelişim için verimli bir toprak sağlar. Başka insanların etkilerinden uzak kaldığınızda, ruhsal yolculuğunuzun derinliklerine inebilir ve kendi gücünüzü keşfetmeye başlarsınız. Yalnızlık, düşüncelerinizi netleştirmenize ve kim olduğunuzu anlamanıza olanak tanır. İçsel bir keşif anı, seçilmişlerin misyonlarını anlamaları için kritik bir dönemdir. Bu anlarda, dünya ile olan bağlarınız zayıflar ve evrenin sunduğu büyük amaca odaklanabilirsiniz. Kendi iç yolculuğunuza çıkmak, sizi gerçek misyonunuza yönlendirecek en önemli adımlardan biridir. Yalnızlık, bunun için ideal bir ortam yaratır. Sizi, kendinize odaklanmaya zorlar. Büyük liderler ve vizyonerler genellikle yalnızlık dönemlerinden geçmiştir. Yalnızlık, onları kendilerini tanımaya ve içsel potansiyellerini keşfetmeye zorlamıştır. Bunu başarmış olanlar, dünyaya katkı sağlayacak güç ve vizyona sahip kişiler olmuşlardır. Kendinizi yalnız hissettiğinizde, bunun bir fırsat olduğunu unutmayın. Çünkü bu yalnızlık, sizi kendi en yüksek halinize dönüştürmek için bir adımdır. Kendi gücünüzü keşfetmek ve amacınızı anlamak için yalnızlık anlarında kaybolmaktan korkmayın.
Bu, size neyi temsil ettiğinizi ve dünyaya ne katacağınızı gösterecek bir süreçtir. Yalnız kaldığınızda, dışsal dünya kaybolur ve içsel sesiniz daha güçlü bir şekilde duyulmaya başlar. Bu, sizden başka kimseye ait olmayan bir keşiftir ve sizin için bir yolculuk haline gelir. Peki, bu yalnızlık sürecini nasıl kullanabilirsiniz? Onu, gücünüzü arttırmak ve kaderinize doğru adımlar atmak için bir fırsat olarak görün. Kendinizle bu derin bağlantıyı kurduğunuzda, içsel gücünüzün farkına varırsınız. Yalnızlık, sizi kendi potansiyelinize taşıyacak anahtardır. Yalnızlık, zorlu olabilir. Ancak onunla nasıl başa çıktığınız, onu güçlü bir hale dönüştürmenizi sağlar. Yalnız kalırken nasıl bir bağ kurduğunuz, kendi içsel gücünüzle tanışmanızın anahtarıdır. Yalnızlık, bir tehdit değil, bir fırsat olabilir. Onu, kendinizi anlamak ve büyümek için bir araç olarak görmek, bu süreci dönüştürmenin en iyi yoludur. Kendinizle vakit geçirmek, kendinizi keşfetmek için harika bir fırsat sunar. Bunun için basit ama etkili uygulamalar yapabilirsiniz. Günlük meditasyon, zihin ve ruh arasında bir bağlantı kurmanıza yardımcı olabilir. Meditasyon, içsel sesinizi dinlemenizi sağlar ve gerçek amacınızı anlamanızı kolaylaştırır. Ayrıca, duygularınızı ve düşüncelerinizi yazmak da yolculuğunuzu netleştirmek için faydalı bir yöntem olabilir. Bu yazılar, içsel keşfinizi hızlandıracak ve hayatınızın nereye gittiğini daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Yalnızlığı, bir yük olarak görmek yerine bir fırsat olarak görmek, her şeyi değiştirebilir. Yalnızlık anlarında, dünyadan uzaklaştığınızda, aslında kendinize bir alan açıyorsunuz. Bu, sadece sizi dinlemek ve kendi gücünüzü keşfetmek için bir şans değil, aynı zamanda kendi evreninizi yaratmanız için bir fırsattır. Yalnızlık, kişisel gelişiminizi hızlandırabilir ve sizi kendi içsel gücünüzle tanıştırabilir. Yalnız kalma sürecine küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Günde birkaç dakika yalnız başınıza kalmak, zihninizi boşaltmak ve içsel yolculuğunuza odaklanmak, gününüzü dönüştürebilir. Bu küçük anlar, zihninizdeki karmaşayı hafifletir ve kendinizi daha güçlü hissetmenizi sağlar. Yavaşça, yalnızlığın gücünü daha çok hissedebilirsiniz. Sonuç olarak, yalnızlık, kendinize bir şeyler katmak için bir fırsattır. Onu bir yük olarak görmek yerine, kişisel gelişim için bir anahtar olarak kabul edin. Her yalnız an, sizi daha güçlü bir insan yapar. Seçilmişler için yalnızlık, bir yakıt haline gelir. Her yalnız an, onları daha güçlü ve daha odaklanmış hale getirir. Yalnız kalmak, bir seçilmişin yolculuğunda gelişim için çok önemlidir. Bu anlar, bir insanın en derin gücünü keşfetmesine olanak tanır. Yalnızlık, bir güç kaynağıdır.
Bunu kabul etmek, içsel yolculuğunuzun en değerli parçalarından biridir. Yalnızlık, bir güç pratiği haline gelebilir. Gerçekten yalnız hissettiğinizde, dış dünyanın etkilerinden bağımsız olarak, sadece iç dünyanızla temas kurarsınız. Bu anlar, gerçek gücünüzü keşfetmenizi sağlar. İçsel bakış açınızla, hiç kimsenin alamayacağı bir güç ortaya çıkar. Bu, zihinsel ve ruhsal bir büyüme alanıdır. Bunu kabul ederek, yalnızlık sizin için bir güç kaynağı haline gelir. Tarihteki en büyük ustalar, genellikle dünyadan çekilip, yalnızlıkta amacına odaklanmışlardır. Onlar, içsel yolculuklarına çıktıklarında en büyük keşiflerini yapmışlardır. Yalnızlık, bazen en büyük sırların ve en büyük buluşların ortaya çıkmasına olanak tanır. Aynı şekilde, sizin de yalnızlık anlarında büyüyebileceğinizi unutmayın. İçsel gücünüzü keşfettiğinizde, dünyadaki rolünüzün büyüklüğünü fark edeceksiniz. Yalnızlık anları, bir seçilmişin gücünü perçinleyebilir. Bu yalnız zamanlar, sizin için sadece bir içsel keşif değil, aynı zamanda bir güç kaynağıdır. Yalnız kalmak, doğru perspektif ve amacınızı bulma konusunda size bir fırsat sunar. İçsel gücünüzü hissettikçe, dünyaya katkınız daha da büyür. Sonuç olarak, seçilmiş olduğunuzda, yalnızlık sadece bir geçiş dönemi değil, aynı zamanda bir güç kaynağıdır. Bu süreç ne kadar derinleşirse, o kadar güçlü olursunuz. Kendi gücünüzü keşfetmek, her yalnız anın bir fırsat olduğunu kabul etmekle başlar. Eğer bir seçilmişseniz, yalnızlık bir engel değil, bir müttefiktir. Bunu anladığınızda, daha güçlü, daha odaklanmış ve amacınızla daha uyumlu hale gelirsiniz. Yalnızlık, sadece bir zorluk değil, kendinizi keşfetmeniz ve içsel gücünüzü bulmanız için bir fırsattır. Bu yolculuk, sizi daha derin bir farkındalığa ve yüksek bir potansiyele götürür. Şimdi, size sormak istiyorum. Yalnızlıkla nasıl başa çıkıyorsunuz? Size neler öğretti? Deneyimlerinizi aşağıda bir yorumla paylaşın. Çünkü sizin hikayenizi duymak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video sizin için anlamlıysa, kanalımıza abone olarak gerçek amacınızla nasıl uyum içinde olabileceğinizle ilgili daha fazla içerik için bizi takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.